Cümlesini bitirdik, müpteda haberi bitirdik. Şimdi geldik fiil fail konusuna. Çok pratik. El cümletül fiiliyet. Fiil cümlesi fiil fail konusuna giriyoruz. Çok basit. Harace fiil, Ali fail. Yahrucu fiil, Selim fail. Mazi fiil, muzari fiil. Burada faillerimiz fiilden sonraki gelen merfu kelimeye fail diyorum. Ali ve Selim bunlar müzekker olduğu için fiil de harace, yahrucu şeklinde müzekker olarak gelmiş oldu. Gelelim şimdi. Bu sefer failimiz Zeynep ve Ayşe olduğunda mazi fiili müennes yapıyorum. Mazi fiili ne yapıyoruz? Müennes yapıyoruz. Nasıl müennes yapıyoruz maziyi? Bakın sonuna açık cezimli T ekliyorum. Bu müenneslik alameti. Muzari'de ise Y'yi T yapıyorsunuz müennes yaparak. Yani fail müennesse fiili de müennes yapmış oluyorsunuz. Mazi ve muzari de bu şekilde. Şimdi bakın burada cümle fiil ile başlıyorsa fiil cümlesi olur. Fiilden sonra fail gelir. Fail nedir dediğimde el failu merfun diyoruz. Fail merfudur. Peki merfu ne demek? Her zaman söylediğimiz bir şey. Müfretse damme, tesniye ise elif, cemi müzekkerse vavla oku demektir. Bir de burada şöyle bir mevzu var. Bakın fiil gelmiş başta. Failimiz müfret, tesniye cemi olmuş. Fiilimiz çekimsiz gelmiş. Yani sonuna ek almaz. Son olarak fail akılsız çoğulu ise fiil müfret müennes gelir. Nücum kelimesi burada necmun kelimesinin çoğulu akılsız çoğul. Bakın fiilimiz mazi olunca lemaat, muzari olunca telma olarak müennes gelir diyoruz. Kaydedin, lazım olur.